Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eFootball'da Beşiktaş-Fenerbahçe derbisini oynayacağız. Oğlum oynayacak, ben anlatacağım. Beşiktaş'ın kadrosunu görüyoruz. Değişik bir diziliş yaptık. 3-5-2. Bakalım nasıl bir maç olacak. Evet, iki takıma da başarılar diliyoruz. Biz Beşiktaşlıyız. Gönlümüz Beşiktaş'tan yana, bakalım neler olacak sevgili arkadaşlar.
Hello everybody and welcome to today's match. Besiktas against Fenerbahce.
Ve maça Beşiktaş başladı. Semih Kılıçsoy çift forvet. Semih Kılıçsoy ileride oynuyor. Immobile, Masuaku sol önde oynuyor arkadaşlar. Chamberlain, Alex Oxlade-Chamberlain. Arthur Masuaku, Rafa Silva. Rafa Silva uzaklarda, Livakovic son anda dönen top, Semih vuramadı. Şimdi Fred. Fred'den Amrabat. Amrabat'tan Masuaku kaçırdı. Tadic. Araya Uduokhai girdi ve taç Fenerbahçe'nin. Osayi Samuel. Djiku, Samuel. Beşiktaş kötü gidişe dur diyebilecek mi? Fenerbahçe'de geçen hafta Galatasaray puan kaybetti. Galatasaray'la puan farkı 3'e düştü. Rafa Silva karşı karşıya. Rafa Silva direkten döndü. Rafa Silva, Beşiktaş hızlı başladı evinde taraftarın desteğiyle Rafa Silva. Köşe vuruşunu Rafa Silva kullanıyor. Rafa. Rafa ortaya Gedson. Şimdi Amrabat girdi. Amrabat pası En-Nesyri. En-Nesyri dönemedi. Döndürmedi Tayyip Talha. Tayyip Talha ileri doğru vurdu. Livakovic için kolay bir top. Mourinho'nun Fenerbahçe'si yaralı Kartal'a karşı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe tehlikeli geliyor. Mert Günok kurtardı. Zamanında çıktı. Arthur Masuaku. Samuel girdi araya. Osayi Samuel. Kalecisine döndü Livakovic. Livakovic'den Samet. Fred. Gedson çok güzel bastı. Gedson uzaklardan şansını denedi. Semih Kılıçsoy. Rafa Silva tutamadı. Şimdi Mert Hakan Yandaş. Gedson girdi araya. Gedson uzaklardan vurdu Livakovic, Gedson. Korner, köşe vuruşu Beşiktaş.
Gedson ve Rafa Silva uzaktan vurdu ya, olmadı.
Evet, Beşiktaş etkili oynayan taraf.
Mert Hakan, Oğuz Aydın son haftaların formda ismi. Osayi Samuel, Alexander Djiku, Oğuz Aydın, Mert Hakan, Rafa girdi araya. Beşiktaş bugün çok istekli. Semih karşı karşıya. Semih ve gol! Beşiktaş'ın genç yıldızı Semih Kılıçsoy. Evet, golün tekrarına bakıyoruz. Rafa Silva çok güzel bir pas verdi aradan. Semih Livakovic'i avladı. Beşiktaş 1-0 önde sevgili seyirciler. Fenerbahçe şimdi oyuna başlıyor. Bakalım Fenerbahçe'nin bu gole karşı tepkisi nasıl olacak? Samuel, Osayi Samuel. Alex Oxlade-Chamberlain geçen hafta kısa bir süre oynadı. Bu hafta 11'de başladı. Tadic. Tadic orta. En-Nesyri kafa vuruşlarında etkili bir isim.
2 added minutes has been indicated.
Milot Rashica ve ilk yarı bitmek üzere. Amrabat, En-Nesyri. İlk yarı bitti. <coughs> İkinci yarıyla karşınızda olacağız sevgili seyirciler. Topla oynama yüzdesi Fenerbahçe'nin daha fazla ama 1-0 Beşiktaş'ın üstünlüğü var. Fenerbahçe ikinci yarıya başlıyor. Samet. Fred. Alex Oxlade-Chamberlain. Chamberlain oğlumun adamıdır. Sever Chamberlain'i. Alex Oxlade.
Ben gol zannettim.
Son anda top döndü. Fenerbahçe'nin biraz daha atak oynaması lazım. Bakalım nasıl bir şeyler olacak. Samet. Sofyan Amrabat. Rafa Silva girdi araya. Rafa Silva. Rafa Silva uzaktan top dışarıda. Bu karşılaşmayı FIFA 25'te yapay zeka ile oynattık. Bir önceki videomda arkadaşlar merak edenler onu da izleyebilir. Kostic. Rafa girdi araya. Rafa bugün çok iyi toplar kesiyor. Rafa sağ kanada Semih. Livakovic. Şimdi Fenerbahçe. Sofyan Amrabat. Mert Hakan Yandaş.
The attendance for this match was 70,987.
En-Nesyri. En-Nesyri çok güzel döndü. Chamberlain girdi. Rashica. Semih Kılıçsoy.
Samet. Uzak bir top. Mert Hakan. Tadic. Dušan Tadic. <coughs> Uduokhai pardon. <coughs> Tadic. Tadic Mert Hakan'a. Mert Hakan ceza sahasında topu ayağından açtı, kontrol edemedi. Son 20 dakikaya girdik maçta arkadaşlar.
Substitutions taking place.
Oyunu silmiştik, tekrar yüklenince ilk maçta böyle tabii şeyler yapıyor.
Öğreneyim diye. Biz zaten biliyoruz.
Bilmeyenler için. Maximin. Maximin bugün çok etkili olmadı Maximin. Orta Tadic kafa. Mert Günok kurtardı son anda. Avusturya maçı gibi ahtapot musun örümcek misin gibi misali oldu. O pozisyona çok benzer bir pozisyon. Şimdi Beşiktaş hızlı çıktı Immobile. Son haftaların formsuz ismi Immobile artık penaltı bile atamıyor. Rafa Silva. Rafa Silva direği sıyırdı.
Substitution in progress.
Dakikalar artık kaçı gösteriyor? 82. Tadic çıktı, Mert Müldür girdi. Samet. Kostic. Maximin. Maximin faul. Fenerbahçe için artık son şanslar. Yapay zekadaki maçımızda arkadaşlar. Onu da izleyin. Yani bakalım maç gerçekten nasıl bitecek. İki farklı oyun şeyinde oynadık. FIFA 25 ve eFootball'da. Bakalım neler olacak. Chamberlain.
4 added minutes has been indicated.
4 dakika ilave süre. Osayi Samuel kaptırdı Immobile. Immobile. Amrabat girdi araya. Ve maç bitiyor. Yaralı Kartal Mourinho'nun Fenerbahçe'sini yeniyor arkadaşlar.